7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Değerli dostlar, sizlere önemli bir hatırlatmam olacak. Bizleri YouTube PG Akademi sayfasından takip edebilir ve çeşitli içeriklerimizden yararlanabilirsiniz. Eğer bizleri güncel olarak takip edip ve içeriklerimizden yararlanmak istiyorsanız PG Akademi Instagram hesabından bizlere ulaşabilir, DM yoluyla sorununuzu paylaşabilir ve ücretsiz olarak online danışmanlık hizmetinden yararlanabilirsiniz. Herkese merhabalar arkadaşlar, PG Akademi'den hepinize selamlar. Bugün arkadaşlar gerçekten sosyal sorumluluk anlamında PG Akademi'nin en büyük kapsamlı beyin anatomisini incelediği bir video olacak arkadaşlar. Bugün gerçekten beynin tüm işlevlerini öğreneceğiz ve bu işlevlerin hangisinin bozuk olmasıyla birlikte otizm yani autistik bozuklukların sebebiyet verdiğini hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle beynin anatomisine girmeden önce bir otizm vakası nedir bunu tanımlayalım. Arkadaşlar otizm bir zihinsel engellilik değildir. Zihinsel engellilik kategorisinde belki değerlendiriliyor olabilir. Ancak otizm dediğimiz olgu bir zihinsel engellilik değildir. Çünkü zihinsel engeli olan insanların düşünme yetilerinde büyük kayıplar olur. Ama biz otizm vakalarına baktığımızda özellikle atipik otizm olarak adlandırdığımız düşük seviyelerdeki otizm vakalarının ilerleyen yaş dönemlerinde eğer bu sorunun tespit edilmesiyle birlikte bizim yoğunlaştırıcı davranışçı terapi olarak adlandırdığımız bir sürece girmesiyle birlikte tedavinin %70, %60 oranında olduğunu ve sosyal iletişim yeteneklerinin inanılmaz seviyede geliştiğini görüyoruz. Bu yüzden arkadaşlar PGÖF olarak kurduğumuz PG Akademi Öğretim Fakültesi'nin ilk videosu beyin anatomisinin incelenmesi ve otizm hastalığıyla birlikte gelen süreçlerin değerlendirilmesidir arkadaşlar. Hep birlikte videomuza başlayalım. Arkadaşlar otizmli beyinleri incelediğimizde benim şahsi görüşüme göre ilk en büyük önemli sorun beyinlerinin büyüklüğüydü. Arkadaşlar otizm hastalarının beyinlerini incelediğimizde diğer normal sağlıklı bireylere oranla %10 oranında bir büyüklük gördük. Arkadaşlar beynin büyük olması insanlara, otizm insanlarına ne getiriyordu biliyor musunuz? Mesela sizin için şu ses Onlar için ses olarak geliyor. Ya da bir kalemi yere bıraktığınızda şu sesi normal bir insan duyarken otizmli vakaların duyduğu ses bu sestir arkadaşlar. Yani beynin belli bölgelerindeki büyüklükler, ben şimdi tüm beyin bölgeleriyle otizmi size anlatacağım ancak beynin çeşitli bölgelerindeki o büyüklükler otizm hastalarının inanılmaz seviyede uyarana tabi olmasını, biri 10 olarak görmesini sağlıyor arkadaşlar. Bu yüzden otizmli hastalar işte genellikle piyano, yüzme gibi branşlarda başarılı olurlar. Çünkü bazı bilişsel ve bilgisel semptomları genişmiştir o insanların. Bunları da anlatacağım size. Bu yüzden arkadaşlar fazla olarak, yani bir çıt sesini bir çat sesi, büyük bir ses olarak görürler ve bu yüzden içe kapanıklılık sorununun olduğunu sizlere çok rahatlıkla söyleyebilirim. Benim görmüş olduğum ilk sorun arkadaşlar, beyin anatomilerinin, beyin yapılarının %10 oranında bizlerden, yani normal insan olarak adlandırdığımız normal beyinlerden daha büyük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz beyin anatomisine girelim. Arkadaşlar bizim ilk gördüğümüz sorun talamus olarak adlandırılan beynin görsel ve işitsel işlevlerini değerlendiren bölge olmuştur. Bakın, talamusu hep birlikte internet üzerinde, beyin üzerinde görelim. Arkadaşlar talamus olarak adlandırdığımız bölge beynin iç orta beyninde bulunan küçük bir böbreksi oluşumu andıran bir yapıdadır. Ekranda buna şahit oluyorsunuz. Bu küçük bölge aslında beynin tüm işlevlerini gerçekleştirebilecek potansiyelde olan bir oluşumdur. Talamus olarak adlandırdığımız bölge günlük hayatta gördükleriniz ve işittiklerinizin iletişimini sağlar. Yani bu talamus bölgesinin normal insanlardan büyük olması sizin sesini yüksek bir ses olarak duymanızı gibi arkadaşlar. İlk sorun, en büyük sorun talamus bölgesindeki bu işlev fazlalığının daha fazla kısık seslerin bile daha fazla duyulmasına sebebiyet veriyordu. Otizm hastalarına baktığınızda inanılmaz ayrıntılara odaklanabilirler. Yani sizin gömleğinizin ucundan göremeyecek, normal insanın göremeyeceği şeyleri, iplik tanelerini bile, iplik çıkıklarını bile, yani şu çıkıkları bile görebilme potansiyeline sahipler. Bu yüzden bu insanların çalışma alanları olarak bilgi ve bilişim teknolojisi alanında çalışmaları gerekmektedir.
Yeterli eğitimle birlikte bu algoritmik yapılar içindeki hataları tıpkı bir işte deniz anasının o balık yutması gibi direkt çekerek görür ve ne olur arkadaşlar? Direkt değerlendirmesini yapar, hatayı görür. Çok ayrıntıcı düşünürler. Çünkü talamus görsel işitsel hafızayla çalışan bölge, yani şu bölge arkadaşlar %10 daha büyük olduğunu düşünün. Değil mi? Ne kadar ayrıntılara odaklanır. Çünkü görsel olarak çalışan bir bölge. Talamus bundan ibaret. Arkadaşlar yeri gelmişken ben size bir şey daha söylemek istiyorum. Talamus'tan bahsettik ama yaratılmışların içinde görevi olmayan tek şey, görevli olarak doğmayan tek şey beyindir arkadaşlar. Bir böbreğiniz doğduğunda ne yapacağını bilir. Su üretir. İşte süzgeç görevini görür. Ya da kalbiniz ne yapacağını bilir. Kan pompalar. Ya da işte parmaklarınız ne yapacağını bilir. Dokuya odaklanır. Ama beyniniz doğumdan itibaren hiçbir şey bilmeyerek dünyaya gelir. Ve hiçbir şey, hiçbir amaçsız olarak ilk başta yaratılan tek şeydir beyin. Beyin sonradan gelişir arkadaşlar. Yani sizin otistik vakayı, autism adı verdiğimiz vakayı eğer doğumda tespit edemiyorsanız, doğumdan sonraki süreçte bu beyne doğru komutlar verdiğinizde beynin inanılmaz geliştiğini göreceksiniz. Unutmayın, beyin ne yaptığını bilmeyerek doğar ve siz onu iyi eğitirseniz beyin iyi yerlere gelir. Talamus'tan sonra arkadaşlar şöyle biraz ekranımızı büyüterek size The Brain sayfasını açarak, yani beyin sayfasını açarak sağ ve sol lobu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar beyin dediğimiz oluşum ekranda da gördüğünüz gibi sağ right cerebral hemisphere ve sol cerebral bölge olarak iki loba ayrılıyor. Arkadaşlar beyindeki sağ ve sol lob, biliyorsunuz sağ bölge birazcık yaratıcı işlerle ilgilenir. Mesela sol elini kullanan insanlar sağ beynini çalıştırır. Çünkü beyinsel semptomlar çapraz ilerler arkadaşlar. Yani sol yazan insan sağ beynini, sağ yazan insan sol beynini kullanır. Yani bu işler çaprazlama bir semptomla karşımıza çıkar. Ki arkadaşlar bizim otizm vakalarında gördüğümüz bir diğer unsur bu iki beyin arasındaki sinaptik bağlantı olarak adlandırdığımız sinapslar beynin bağlantı bölgeleridir arkadaşlar. İki yarım lob arasındaki iletişimi sağlar. Bu lobların inanılmaz seviyede, bu bağlantıların inanılmaz seviyede düşük olduğunu görüyoruz. Bakın.
Yani beynin sağ bölgesine gelen bilgi sol bölgesine gitmezse ne olur arkadaşlar? Siz sadece hayal dünyasında yaşarsınız. Ya da sol beyinde olan sağ beyne gitmeyen şeyler nedir? Sürekli mantıksal düşünmeye çalışırsınız. Ama bu otizmli insanların iki beyni arasındaki bilgisel alışveriş senkronize olmadığı için bu insanlar iletişim maalesef sizlerle kuramıyorlar. Sadece kendi dünyalarına odaklanıyorlar ve mümkün mertebe kendi hayallerinde yaşıyorlar ve onların gerçek olduğuna asla inanamıyorlar. Çünkü beyinsel bölgelerinde, beyinsel aktarım evrelerinde büyük sorunlar var. Arkadaşlar videomuzun ilerleyen seanslarında, seviyelerinde sizlere kendi geliştirdiğimiz yöntemleri anlatacağız ve gerçekten bu tekniklerin uygulanmasıyla otizmli insanların çok iyi yerlere gelebileceğine inanıyoruz. Ancak bizim şu an otizmli vakalarla çalışma semptomlarımız çok dar. Biliyorsunuz otizm, özellikle ağırlaşmış otizm dediğimiz vakalarda çalışmanız imkansız seviyeye gelebilir. Ancak atipik otizm olarak adlandırılan en düşük seviyedeki otizm kaynaklarına görüşmeler yaptık ve özel eğitimci hocalarımızla görüşmelerimizle birlikte kendi terapimizin, kendi terapi şeklimizin de gerçekten otizmde ilerlenebileceği. Arkadaşlar yine baktığımızda işte kendi tekniklerimizin özel eğitimciler tarafından değerlendirilmesi sonucunda bazı biz de teknik geliştirdik ve bu tekniklerimizin de otizm vakalarına gerçekten çok iyi geleceğine inanıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Uyaranlara aşırı duyarlılar. Çünkü neden? Talamus olarak adlandırdığımız bölge. Bakın bir daha açalım arkadaşlar. Görüntülü çalışalım bugün. Hep birlikte beyni inceleyeceğiz. Beyni anlayacağız. Bakın orta kesimin iç bölgesinde talamus olarak adlandırılan görsel ve işitsel işlevleri düzenleyen bölgenin fazla çalışması sizin bir sesi 10 ses olarak duymanızı ve uyaranlara aşırı aktif olmanızı sağlıyor. Yani bir geçen araba şöyle geçiyorsa otizm vakalarında bu araba böyle geçer. Bazen otizm hastalarının araba tekerleklerini böyle saatlerce salladığını görürsünüz. Araba tekerleğini saatlerce odaklanır oraya ve oradaki sirküler hayata odaklanır. Neden? Çünkü talamus görsel bölgelerinde çok aşırı bir uyarılma var. Ve bunu tatmin edebilmek için, yani kendi çapında bir serotonin salgılayabilmesi için tekerlekliğe odaklanır. Arkadaşlar bunu bilelim. Yine ön ve arka beyinde sorun olduğunu görüyoruz. İşte en büyük kuramlarımızdan birine geliyoruz. Bunu size anlatacağım. Arkadaşlar The Brain sayfasına gelip yine göstereceğim size. Beynin ön bölgesi şu bölgedir arkadaşlar. Ve biz bu bölgeye ön frontal lob diyoruz. Ve bu bölge arkadaşlar sizlerin mantıksal karar vermenizi sağlıyor. Tamam. Otizm vakalarında zaten mantıksal bir karar yokken Çünkü zihinsel işlevlerini kullanamayan bir insanda siz mantık arayamazsınız. Bir diğer unsur arka beyin olarak adlandırdığımız, bizim hayvansal bölge olarak adlandırılan şu bölge arka beyin arkadaşlar. Burada yine sinaptik bağlantılar var. Arka beyin hayvansaldır. Yani içgüdülerle çalışır. Sizin uyumanız, acıkmanız vesaire gibi süreçleriniz arka beyinde değerlendirilir arkadaşlar. Ön beyin mantıklı kararınızı verir. İşte otizm vakalarında ön beyin ve arka beyin arasında inanılmaz bozukluklar görüyoruz. Bu neyi sağlar? İçgüdülerle hareket ediyorsunuz ve bir anda mantığınız sizin içgüdülerinizi durduruyor. Bu mantığınız din olabilir. Mesela cinselite anlamında bir üreme isteğiniz var. Ancak nedir? Bir dinde bir mesela zina kavramı var. İşte ön frontal lob baskılıyor. Ama arka frontal lob git üre diyor. Ama ön frontal lob ne diyor? Hayır, üreyemezsin, bu yasa dışı. Sana bir mantıksal karar verdiriyor. İşte otizm vakalarında böyle bir iletişim yok. İkisi arasında bir bağlantı yok arkadaşlar. Yani sen bir şeye odaklandıysan arka beynin hükmündesin. Git onu al, git onu çal, git onu yık anlamında otizm vakalarında böyle bir sorun var arkadaşlar. Şimdi peki bu bağlantıları nasıl güçlendireceğiz? Onu videomun en sonunda anlatacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz daha şeyden bahsedecek olursak arkadaşlar, çocuk ana rahmine düştüğünden itibaren her dakikada arkadaşlar, bakın rakamlarla geliyorum size, 250 bin sinir hücresi üretir. 250 bin sinir hücresi ve hamileliğin 6. ayında trilyonlarca hücreye sahip olur ama normal bir insanda arkadaşlar bu hücreler ölür, doğar, büyür ve ölür. Ama otizm vakasında hepsi ölür. Yani şöyle söyleyeyim size. Otizm ne dedik? %10 daha büyük bu insanların beyni demiştik sizlere. Evet, %10 daha büyük. Ama bu büyüklüğü fazla sinir hücresi anlamına gelmez. Sinir hücrelerinin yitimi ne demektir arkadaşlar? Eğer sizin ön frontal lobunuzla, talamusunuzla, yani görsel ve işitsel beyninizle ya da arka beyninizle bağlantıların, sinir hücrelerinin, nöronların olmaması arkadaşlar sadece nöbet geçirmenizi sağlar. Epilepside de böyledir. Epilepsi nedir? Epilepsi yani SARA olarak adlandırdığımız bölge yine frontal loblar arasında, bazı beyin lobları arasında elektrokimyasal enerjilerin alarm vermesiyle birlikte nöbet geçirirsiniz. Bu insanlarda da böyle. Yani otizm vakalarında da böyle arkadaşlar. Kesinlikle böyle bağlantıların olmaması onların nöbet geçirmesine, etrafı yıkmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar.
Yine baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey var. Biliyorsunuz beyin ters çalışır demiştim size. Ne demiştim? Örneğin sağ tarafınıza felç vursa sol tarafınız tutmuyordu. Misal. Çünkü beyin çapraz bağlarla bedensel anatomisini kurmuştur. Ve ekstra şunu söyleyeceğim size. Bir fare testinde de biz bunu kanıtlamıştık. Yani bilim insanları kanıtlamıştı. Otizm vakalarında inanılmaz derece kanlarında serotonin tespit ettik. %30 oranında diğer insanlardan daha fazla. Serotonin ne demek? Serotonin mutluluk hormonu. O zaman bu insanlar sürekli mutlu mu sizce? Yani diğer insanlardan %30 daha fazla mutlular. Öyle bir şey söyleyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Beyin ters çalışır. Eğer kanınızda %30 oranında, %30 oranından fazla bir serotonin varsa aslında siz mutsuzsunuz. Arkadaşlar o insanlar sürekli mutsuz. Çünkü bugün, geçen gün, hatta dün bir teste girdim ve testte maalesef otizmlinin ne söylediğini hiçbir kelimesini anlamadım. Aslında bir şeyler söylüyor ama dili dönmediği için, herhangi bir konuşma terapisi almadığı için onun ne söylediğini anlayamadığımda onun ağladığını gördüm. Arkadaşlar o insanlar belki %30 oranında kanlarında serotonin, mutluluk var ama maalesef beyinlerinde öyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden bu insanlara elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. Elimizden geldiğimiz kadar şerefimizin üstüne yemin edip onların iyi olması için gerekirse uyumayacağız. Uyumamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Ne demiştik? Fazla sinir hücresi kaybı demiştim ben size. Ön beyninde yine %67 oranında büyüme demiştim. Zaten beynin büyüdüğünden bahsettik. Evet arkadaşlar, yine bazı proteinlerin DNA hatalarını düzelten bazı proteinler var vücudumuzda. O proteinlerin otizm hastalarında olmadığını size söyleyeyim. Yine sinir hücrelerinin büyümesini ve ölmesini sağlayan bazı genlerin olmadığını söyleyeyim. Ve gereksiz bağlantılar çok fazla ki bir tık sesini tak sesi olarak, çok yüksek sesli olarak duyabiliyorlar. Bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Ve son olarak sizlere biraz da beyinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar beyinde amigdala olarak adlandırdığımız bir bölge var. O bölgeyi de size göstermek istiyorum. Amigdala arkadaşlar şu çift bölgedir. Amigdala olarak adlandırdığımız bölge arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Amigdala insanın korkusunu ve saldırganlığını kontrol eder. Bu insanların saldırgan olması sizce de amigdalanın bozuk olduğunu göstermiyor mu?
Amigdala korkuyu ve saldırganlığı etkiler. Yani bir sobayı tuttuğunuzda eliniz yanıyorsa o sobayı tekrar tutmamanız amigdalanın size verdiği korkudandır. Ama bu insanların hiçbir şeyden korkusunun olmadığı, yani sobada bir kere elinin yanması tekrar onun elini sobaya uzatmasına sebebiyet olduğundan amigdalalarında da büyük sorunların bizzat tespit ettiğimi sizlere söylemek istiyorum. Zaten talamus bölgesi olarak adlandırdığım bölgeyi size sürekli dersin başından beri söyledim. Arkadaşlar Pijof'un dersinden beri söyledim. Bakın şu çift bölge, böbreğe benzeyen bölge talamustu. Görsel ve işitsel uyaranları düzenliyordu. Yani bir wormluk bir sesi 100 worm olarak bu insanların duyması çok normaldi arkadaşlar. Çünkü talamusta bozukluklar vardı. Ve son olarak The Brain sayfasında, yani beyin sayfasında size gri maddeyi anlatacağım. Arkadaşlar beynin dış bölgesini saran gri madde olarak adlandırılan bir bölge var. Yani şu beynin dış bölgesini sağlayan bu bölgede sinaptik bağlantılar, yani beynin bölgeler arasındaki iletişimini sağlıyor. Yani görsel bir imgeyi talamus destekliyorsa amigdalaya bilgi yolluyor ve diyor ki yani sobayı gördün şimdi gözünle. En basit örnekte anlatalım. Hepimiz öğrenciyiz sonuçta ve bu süreci basit örneklerle anlamak zorundayız. Talamus sobayı görüyor. Soba sıcak. Diyor ki amigdala senin haberin olsun, bu bizi yakabilir. Tamam, amigdala da hemen diyor ki aa diyor benim geçmişimde böyle bir yanma durumu vardı. Sakın diyor ön frontal loba, mantıksal karar veren loba, yani şu loba diyor ki öndeki beynimize, ön beyne aman diyor sakın dokunma, yanarsın diyor. Arkadaşlar temel anlamda size otizmli beyin yapısını anlattım ve otizmli sorunları anlattım. Bir diğer videomda, yani ilerleyen dakikalarda sizlere yoğunlaştırılmış terapi teknisini anlatacağım. Yoğunlaştırılmış terapi ile birlikte beynimizin nasıl daha işlevsel hale gelebileceğini hepimiz göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bizzat kendimin oluşturduğu, daha doğrusu ismini başka bir yerden aldım ama yani yoğunlaştırılmış terapi diyorlar buna ama ben daha farklı bir yöntem buldum. Arkadaşlar talamus aşırı çalışıyorsa, görsel işitsel olarak aşırı çalışıyorsa bence otizmli insanların yüksek oranda art terapi olarak adlandırılan resim çizme terapilerine yönlendirilmesini istiyorum. Yani bu insanlar piyano çalabiliyorsa, oradaki koordinasyonları biliyorsa, oradaki algoritmayı çözebiliyorsa ki en ufak ayrıntıya dikkat ediyor demiştim size. Art terapiyle, resim terapiyle çok iyi yerlere gelebilirler diye düşünüyorum. Neden böyle düşündüğümü sorarsanız arkadaşlar, beyin arkadaşlar Biliyorsunuz ki 4 volt kadar düşük bir enerjiyle çalışıyor. Yani evinizdeki kumanda pili bile 5 volt. Beynin çalıştığı enerji 4 volt. İnanılmaz bir yapı. Ve bu yapıyı o zaman bizim geliştirmemiz için zihinsel engelli gibi bir engelimiz olamaz arkadaşlar. Bugün sadece hayvansı beyinleri, yani içgüdüleri çalışan hayvanlara bile, lafı güzel arkadaşlar, sürçülisan edersem affola, inanılmaz şeyler yaptırıyorlar ama bu insanlara zihinsel engelli diye okula almıyorlar. Biraz örnek abes durdu ama bu insanlar böyle duyarsız, böyle acımasız örneklerden hoşlanıyor aslında ama arkadaşlar otizmi ayrıştıramazsınız ya da diğer zihinsel engellilere ayrıştıramazsınız ki beyin 70 yaşındaki insana bile inanılmaz gelişimler sağlıyor. 70 yaşındaki beyin, 70 yaşındaki bir beyin ya. 70 yaşındaki beyin. Bakın ben size ne dedim? Hipokampüs. Hemen açalım, hipokampüs nedir? Alın size göstereceğim hipokampüsü. Bakın hipokampüs şuradaki dil bölgesi olarak bizim adlandırdığımız çift kutuplu bir bölge. Bu bölge ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bölge hafıza bölgesi. Ya 70 yaşındaki adamla 10 yaşındaki adamı, çocuğu teste sokuyoruz. Talamusun aynı seviyede çalıştığını görüyoruz. Hipokampüsün burada da yazıyor. Aynı seviyede çalıştığını görüyoruz ya. Arkadaşlar lütfen bizi çıldırtmayın ya. Bu insanları ne demek özel eğitimlere almıyorsunuz ya? Arkadaşlar 70 yaşında bir beyin, Alzheimer geçirmiş bir beynin hipokampüsü bile aktif aktif çalışıyor. Hafızası hala işliyor. Tanrı öyle yaratmış beyni. Sonsuz bir güç vermiş beyne ki <coughs> özür dilerim. Otizm vakalarında bizim yoğunlaştırılmış olarak sürekli uyaran, sürekli uyaran, yani sağ beyinle sol beyin arasında bağlantı yoksa resim çizdireceksin, hayal ettireceksin, yazı yazdırmaya çalışacaksın. Ne yapacak? İnce motorları, kalem tutması gelişecek. Gelişince ne olacak? Beyin geliştiğinin farkına varacak ve böyle ilerleyecek arkadaşlar. Süreç bundan ibaret. Asla bu insanların engelli gibi, özürlü gibi, işte pert olarak bizim işte RAM camiasında adlandırdığımız terimlerle bu insanları yaftalayamazsınız ki bu insanlar değerli insanlar, insan olduğu için bir kere değerli, tüm canlılar değerli. Gidin biraz animizmin ne demek olduğunu anlayın. Bu defterin bile bir ruhu var. Bu deftere bile saygı duymak zorundasın. Biz böyle bir inançla yetiştik arkadaşlar. Sizlerin de insan olarak bu insanları, bu otizmli insanları topluma katıp onların sosyal anlamda gelişmesini
Tüm anlattığım beyin bölgeleriyle birlikte ilerlemesini sağlayın ve arkadaşlar insanlık insanlığı paylaştıkça güzeldir. Böyle yaşamayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İnanılmaz çalışmalarımız var arkadaşlar. Gerçekten size kendi adıma söylemiyorum. Arkadaşlar biz burada şimdi yeri gelmişken söyleyelim. Hiçbir gelirimiz yok arkadaşlar bizim. Bizim gelirimiz insanlık. İnsana iyi gelebilmek. Arkadaşlar şimdi kendim diye söylemiyorum. Yine bakın kendim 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 diyorum ama biz kavramı. Biz kavramı önemli olan. Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar asla ben demez Tanrı. Hep biz der. Çünkü neden? Egosunu, işte süper vicdanını ve idini iyi dengelemiştir. Arkadaşlar biz kavramından bahseder. Kolektif bakar olaya. Kendini anlatmaz Tanrı. İnsanlığı anlatır. İnsanlık süreçlerini anlatır. Neden? Çünkü arkadaşlar sadece kendini düşünen biri var olamaz. Varoluşunu sağlayamaz. Bu yüzden hep birlikte arkadaşlar bu insanlara çeşitli iş imkanları, bizzat ben kefil olurum, bilgi işlem merkezlerinde çalıştırın, kodlama dilini öğretin, otizmi görün bakalım o zaman sizin normal o beyinlerinizden, o kat beyinlerinizden gelişime engel vurmuş o asıl normal beyin olarak adlandırdığınız o beyinlerden nasıl geliştiklerini, nasıl iyi iş başardıklarını göreceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. PİCÖF hep birlikte sizlerle olacak arkadaşlar.
Bizleri YouTube ve Instagram adresimizden takip edebilir, video içeriklerine ulaşabilir ve beğenilerde bulunabilirsiniz.